Mevçat'ta çalışıydı. E, gelin olunca on altı yaşındaydım. E, gittik işte orada çalıştı. Emekli olmadan Hollanda benim eşimin kağıdı çıktı. İki tane çocuğum doğduktan sonra. on sekiz yaşında büyük kızım doğdu. yirmi yaşındaydım, oğlum doğdu. E, Hollanda'da kağıdı çıktı, gitti. üç sene sonra da beni götürdü. E, işte gittik, bir zaman çalıştık orada. Bir kızım da orada doğdu, Suzan isminde, Hollanda'da. Otmars'ında oturuyorduk hani. Ondan sonra bir zaman durduktan sonra çektik geldik. Eşim burada tekrar Sümerbank'ta çalıştığından emekli oldu. E, zamanımız geldi, yaşımız altmış beşe geldi. Ben de emekli oldum. Şimdi ben Hollanda'dan emekliyim. Eşimin de emeklisini alayım. Benim de çok şükür halimiz, durumumuz, çocuklarım kurtuldu, kızlarım gelin oldu, oğlum öğretmen oldu. Çok iyiyim. Sen dedin ki köyde niye duruyorsun? Ben köyde vatanımı, toprağımı, yerimi, komşularımı sevdiğim için duruyorum. Seveyim hani. Gideyim elin yerinde böyle oturayım, herkes konuşuyor. Benim cevap hakkım doğmuyor. Ben ne konuşam onlarla? Ne diyeyim hani? Ama kendi yerimde karış, karışayım, konuşayım. Yazıyı ben salatalık, domates, biber mi ekeyim, güzel yeşillik içinde. Çocuklarım gelirse oturuyorlar, yiyip içiyorlar. Çok güzel bir ortamım var hani. İşte böyle. Başka da soracağınız varsa cevaplandırayım.
Çok güzel söyledin. Şey, nasıl evlendiğini bir şey söyledi zaten. Şey,